Herkese merhaba arkadaşlar. Amigurumi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olup bildirim zilini de açarsanız bundan sonra yapacağım tüm videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere amigurumi'de kullandığımız kısaltmaların teorik olarak ne anlama geldiğini, ifadelerin nasıl okunduğunu ve bundan sonra uygulamalarını göstermeye çalışacağım. Sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halka SH ile gösterilen bir ifadedir. X gördüğümüz yerde sık iğne olduğunu anlarız. V gördüğümüz yerde arttırma yapmamız gerekir. Yani bu da aynı sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapmak anlamına gelir. Ve A gördüğümüz yerde ise eksiltme, yani iki sık iğneden ilmekleri alıp bir seferde çıkma anlamına gelmektedir. HDC tekli trabzandır. DC ikili trabzan, blo arka lobdan örmek, flo ön lobdan örmek, C örmeden ilmekleri kaydırmak anlamındadır. ZN zincirdir. W aynı V'de olduğu gibi arttırmadır. Fakat aynı deliğe 3 kez arttırma yapmamız gerekir. M ise aynı A'daki gibi, yani azaltma, eksiltme anlamında kullanılır. Fakat 3 eksiltme bir arada yapılır. VDC yine tekli trabzanın arttırılmasıdır. Aynı deliğe 2 tane trabzan yapılmasıdır. VDC ise aynı yere 2 tane ikili trabzan yapmak anlamına gelmektedir. Burada ayrıntı var arkadaşlar. V arttırma olduğu gibi burada A da olabilir. Bu da bir arttırma anlamındadır. A'da ise A eksiltme, azaltma, aynı zamanda E olarak da kullanılabilir. Bu da eksiltme anlamındadır. Bazı tariflerde A'yı ve E'yi bir arada görüyorsak bilin ki bunlardan biri arttırma, biri de eksiltme olduğu gibi yazılmıştır yani. Şimdi uygulamalarla devam edelim. Şimdi örnek olarak bir kafada çalışma yapalım. Şimdi arkadaşlar bir taraftan da tarif nasıl okunur bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar sihirli halka 6x demiş. Öncelikle sihirli halkayı nasıl yaptığımızı görelim. Arkadaşlar ipimizi doluyoruz parmağımıza. Boşta kalan ipi orta parmağımızın içinden dışarıya doğru çeviriyoruz, bir tur attırıyoruz. Şu şekilde orta parmağımız ve yüzük parmağımız içinden yaparsak daha kolay olur. Her iki parmağımızın üzeri içinden alıyoruz, arka taraftan dolandırıyoruz. Evet, bir kez doladık. Bunu baş parmağımızla tutuyoruz her iki ipi de. Ardından batırıyoruz, çıkartıyoruz ipimizi ve buraya bir zincir çekiyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi bu sihirli halka anlamına geliyor. Şu. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. İpimizi parmağımıza aldık. İki parmağımızın üzerinden iç kısmından aldık. Dıştan içeriye tekrar sardık. Şu birleşen yerde baş parmağımızı koyuyoruz. Tığımızı ipin altından geçirip diğer parmağımızdaki ipten çekiyoruz ve buraya bir zincir çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi her iki ip burada birleşti. Bunu böyle bu şekilde rahatça çekebilmemiz gerekiyor. Evet, burada ne demiş? Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne ör demiş. Yapalım. Evet. Bu çektiğimiz arkadaşlar zincir sayılmıyor. Ondan sonra devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yap denildi ve biz 6 tane sık iğne yaptık. Kapatıyoruz. Şimdi burada ise ilk yaptığımız sık iğnenin içinden bir sık iğne çıkartıyoruz. Burası sıramızın sonu oluyor. Ardından diyor ki ve parantez içinde yıldız ve 6. Burada demek istediği her sık iğneye arttırma yap ve bunu 6 kere tekrarla. Evet, şimdi şu ilk sık iğne. 1, 2. Tekrar 1, 2. 2 oldu. Tekrar aynı sık iğneye arttırma yapıyorum. 3, 3. oldu. Tekrar 1, 2, 4. sık iğnem oldu, arttırmam oldu. 1, 2, 5. arttırmam oldu ve 1, 2, 6. arttırmam oldu. Burayı işaretleyicimizle şu şekilde ilmeğimizin arasına koyuyoruz. Ve ardından ne diyor? Bir ör, bir arttır, bir ör. Ve bunu parantez içine aldığı için 6 kere tekrarlamamızı istiyor. Yapıyoruz. Bir arttır, bir ör, bir arttır, bir ör, bir arttır, bir ör, bir arttır, bir ör, bir arttır, Bir ör ve sonuncu yani altıncıya geldim. Bir arttır ve bir ör diyor. Evet. Sıra başım burasıydı. Karşıya alıyorum. Şimdi burada tekrar ne diyor? Bir ör, bir sık iğne ör. Bir arttır, parantez içinde demiş. 2 ör, bir arttır ve bunu 5 kez tekrarla. En sonunda tekrar bir sık iğne ile bitir. Şimdi yapıyoruz. Bir ör. Evet arkadaşlar, bir tane örüyorum. Bir sık iğne ördüm. Ardından ne demiş? Bir tane de arttırma yap. Yani V demiş. Evet, bir tane de arttırma yapıyorum. Ardından diyor 2 ör, bir arttır ve bunu 5 kez tekrarla. Şimdi 2 örüyorum. 1, 2, ardından bir arttırma yapıyorum. Tekrar 2 örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar 2 örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar 2 örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar 2 örüyorum. 1, 2, bu 5. Tekrar arttırmamı yapıyorum ve en sonda ne demiş? Bir tane daha ör. Bir tane daha ördüm. Ve diyor ki sıra başında, sıra sonunda toplam elimde olması gereken sayı 24'müş. Yani şu gördüğünüz ilmekleri saydığımızda elimizde olması gereken toplam ilmek sayısı 24'müş. Şimdi arkadaşlar diğer teknikleri devam edelim. Arttırmayı gördük. Şimdi eksiltme yapıyoruz. Örneğin bir ör, bir eksilt denildi. Eksiltme yapacağız. Bir ördüm. Eksiltme arkadaşlar ön lobtan 1, ikinci lobtan 2 aldım. Bir seferde çıktım ve bunu ördüm. Tekrar yapalım. Bakın 1, 2, bir sık iğnede 2 tane lob var. Ön lob, arka lob. Ön lobundan alıyorum. Diğer yanındakinin ön lobundan alıyorum. Tığımın üzerinde 2 tane ilmek var. Bunu bir seferde çekiyorum. Burada kalanla tekrar tamamlıyorum. Ve eksiltmemi yapmış oldum. Şimdi tekrar yapalım yine. Evet. Burası ön lob. Biraz netlik yapalım.
Arkadaşlar şu ön lob, şu arka lob. Gördüğünüz gibi iki tane burada buğday tanesi gibi bir şekil çıkıyor ortaya ve bundan bir tanesi ön lob, bir tanesi arka. Eksiltme yaparken arka değil önden alarak eksiltmemizi yapıyoruz. Evet, bir tane bu. Bir tane de bu. İlmeğimde şu anda 3 tane, tığımda şu anda 3 tane ilmek var. Bunların ilk aldığım ikisini örüyorum. Ardından kapatıyorum ve eksiltmemi yapmış oldum. Tekrar bir tane daha göstereyim. Bir tane aldım. Bir tane daha aldım ve çektim. Bitti. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bize ne diyor? HDC yani tekli trabzan. Şimdi size tekli trabzan gösteriyorum. Tekli trabzan, bir kere tığımızın üzerine ipimizi doladık. Batıyorum, çekiyorum ve bir seferde örüyorum. Gördüğünüz gibi yine tığımın üzerine bir kere doladım. Battım, çektim ve üçünü birlikte ördüm. Tekrar gösteriyorum. Tığımın üzerine doladım. Şu anda iki tane <clears throat> ip görüyoruz. Tekrar battım. Şu anda 3 tane. Bunları bir seferde topladığım zaman tekli trabzan yani HDC oluyor. Sonra ikiliyi yapalım. Yani DC ikili trabzan. Yine aynı şekilde ipimi tığımın üzerine aldım. Battım. İkisini bir çektim. Sonra ikisini bir çektim. Bu da DC ikili trabzan. Tekrar gösteriyorum. Evet. Doladım. Battım. İkisini bir ördüm. Yine ikisini bir ördüm. Tekrar doladım. Çektim. Tığımın üzerinde 3 tane var. Ve ben şu an ikili trabzan yapıyorum. Yani DC. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. Yani iki seferde çekmeye ikili trabzan ya da DC diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> flo ve blo yani arka ve ön lobdan örmeyi gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ördük. Az önce de bahsetmiştim. Daha net görünmesi için. Evet. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi iki lobdan oluşuyor. 1, 2, 1, 2. Şurası ön lob. Şuradaki bize bakan taraf ön lob. Diğer tarafı arka lob. Ve biz ne yapıyoruz? Yani blo. Blo neydi? Arka lobdan örmek. Yani şu arkadaki sık iğnemizin arka tarafındaki lobunu örmek. Bu.
Şu arka lob, bir sık iğnenin her iki lobunun ortasından batıyorum. Arka taraftaki ilmeği alıyorum ve örüyorum. Bu blo. Ben kursiyerlerime genelde diyorum ki blo benden olmayan taraf. Yani bana doğru olmayan taraf. Aklınızda daha iyi kalması için söylüyorum. Şurası flo, burası blo. Yani benden olmayan taraf blo. Arka lobdan örmek. Bakın. Şuradan ortadan giriyorum. Alıyorum, bitiriyorum. Tekrar arka lobdan giriyorum, alıyorum, bitiriyorum. Flo yapalım. Evet, flomuz da neydi? Ön lobdan örmek. Yani şu sıradaki lobları, şu sıradaki ilmekleri örmek. Arka değil, ön. Flo. Alıyorum, örüyorum. Bu sefer buradan batıyorum. Benden taraf olan yerden batıyorum. Tekrar çıkıyorum. Bakın şuradan batıyorum. İki lobun ortasına giriyorum. Çekiyorum ve kapatıyorum. Tekrar şurada iki lob var. Ben öndekine batıyorum. Arkadaki bekliyor ve çekiyorum. Tekrar gösteriyorum. Benden taraf olan flo, benden taraf olmayan blo. Tekrar blo yapıyorum bakın. Arkadan alıyorum, örüyorum. Arkadan alıyorum, örüyorum. Arkadan alıyorum, örüyorum. Şimdi flo yapıyorum. Önden alıyorum, örüyorum. Önden aldım, ördüm. Önden aldım ve ördüm. Şimdi arkadaşlar CC yani CC ya da ilmek kaydırma. Sık iğnemin içine girdim. Aldım. Hiçbir şey yapmadan çektim. Tekrar yapıyorum. Sık iğnemin içine girdim. Aldım ve çıkarttım. Sık iğnemin içine giriyorum. İlmeği aldım fakat örmeden diğer ilmeğin içinden geçirdim. Sık iğnenin içine giriyorum. Tekrar ilmeğin içinden geçiyorum. Sık iğnenin içine girdim. Örmeden diğer sık iğnenin içinden geçirdim. Sık iğnemin içine girdim. Tığımdaki sık iğneden geçirdim. Sadece bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi zincir çekmeyi biliyorsunuz. Yani bu. ZN yazıldı. Bir zincir çek denildi. Çektik ve sık iğnemizi yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi W yani aynı sık iğnenin içine 3 kere arttırma yapmak. Bu nasıl? Aynı şekilde sık iğnenin içine batıyorum. 1. Tekrar battım. 2. Tekrar batıyorum ve 3. Şu görmüş olduğunuz sık iğnenin içine şuraya 3 tane sık iğne yaptım.
Evet, tekrar gösteriyorum. W, V yani aynı sık iğnenin içine 3 defa sık iğne örmek. Şöyle 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi. Tekrar gösteriyorum. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar. Şimdi M, yani bu işlemin tam tersi demek. 3 sık iğneyi birlikte toplamak. 1 ya da azaltmak, eksiltmek, 2 ve 3. Şimdi gördüğünüz gibi 3 tane aldım. 3'ün içinden geçirdim ve bitiriyorum. Tekrar gösteriyorum. M harfi yani 3 sık iğneyi bir arada eksiltmek. Yavaş göstereyim. 1, 2 ve 3. Çekiyorum, bitiriyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Şu 1, şu 2 ve şu 3. Evet, üçünü tığımın üzerinde, bu ayrı. Bu üçünü birlikte örüyorum ve kapatıyorum, bitirdim. Evet arkadaşlar. Şimdi ise VHDC. Yani V gördüğümüz her yer bizim için arttırma, A gördüğümüz her yer ise bizim için eksiltme anlamındadır. Her ne uygulanıyorsa, sık iğne olabilir, trabzan yapıyor olabiliriz. Şimdi burada ne demiş? VHDC yani bir sık iğnenin veya bir ilmeğin içine trabzan yapacaksın fakat bunu arttırma olarak yapacaksın. Doluyorum. Sık iğnemin içine girdim. HDC'de ne yapıyorduk? Bir defada çekiyorduk. Tekrar doluyorum. Tekrar sık iğnenin içinden girip üçünü birlikte örüyorum. Şu an buraya 2 tane ördüm. Buna VHDC. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. HDC neydi? Tekli trabzan. Doluyorum ve bir seferde çekiyorum. V olduğu için bu sık iğnenin içine bir kez daha yapıyorum. Peki VDC, DC neydi? İkili trabzan. Peki önüne V geldiğinde ne olacak? İkili trabzandan iki tane yap. Aynı sık iğnenin veya aynı ilmeğin içine demek. Doluyorum parmağımı, tığıma, sık iğnemden girdim. 1, 2 seferde çektim. Bu birinci oldu. Tekrar doluyorum. Tekrar çekiyorum. 1, 2, ikisini birlikte tekrar ördüm ve buraya 2 tane DC yapmış oldum. Tekrar göstereyim.
Biraz ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar doladım. DC yapıyoruz ve önünde V var, yani arttırma var. Doladım. Sık iğnemin içine girdim. Örüyorum. DC olduğu için iki seferde çekiyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. Ve bunu iki kez yapıyorum ki V DC olsun. Yani bir sık iğne veya bir ilmeğin içine iki kez ikili trabzan yapmış olayım. Evet arkadaşlar, bugünkü örgümüz bu kadar. Bir sonraki örgümüzde ise kolay, hepimizin uygulayabileceği, yeni başlayan arkadaşlarım için özellikle daha basit ve çabuk yapabilecekleri bir bebek çalışmak istiyorum. Hepinizin ilgisi için teşekkür ederim. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmanızı istiyorum. Abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum.